Telefon çaldı. Aksanı bozuk bir kadın. İşte bir parça granit lazımmış. Ölçüsünü söyledi. İşte iş yerine, benim iş yaptırdığım yere randevu verdim. Geldi kadın. Taşı beğendi. <clears throat> Ondan sonra işte parasını ödedi. Öyle çünkü bir daha gelmeyebilir. Parasını ödemezse biz hazır ederiz. Gelmez bir daha. Çöp olur o. Boşu boşuna masraf. Dedi olunca dedi işte telefon et, benim bir saate ihtiyacım var dedi. Ben de dedim ki adresi ver ben getireyim adrese dedim. Ona adresi bilmiyorum dedi. Sonra abime sorayım dedi. Ya dedim kadına bak yani insan adresini bilmez mi dedim. Ben ısrarla ev zannediyorum yani. Ondan sonra işte bana bir saat opsiyon ver demişti gelmeden önce, yani adrese getir diye. Sonra işte iş bitti, telefon ettim. Adres gönderdi. Adrese bir gittim. Adres mezarlık. Ben birkaç kere kadına yani otururken, çünkü bir süre oturduk biz onunla ofiste. Ondan sonra hep kadına diyorum ki ev diyorum. Kadın diyor benim evim değil orası diyor. Abimin de evi değil diyor. Fransa'da yaşıyormuş. Ondan sonra işte annesi vefat ediyor. O gelemiyor vefatına. Ondan sonra işte oraya bir taş konulacak yani mezarının önüne. Gerçi orası mermerden yapılmış da bir tane ön tarafa bir tane bir parça taş koymak istiyor. Orada çiçekler, otlar oluşmuş. Çünkü kadın kaldıramaz taşı. Ben götürdüm mezara. Yani şeye.
Ondan sonra kadının zorla evi yaptım mezarlığı, iyi mi? Kadın diyor orası benim evim değil diyor. Abimin de evi değil diyor. Ne bileyim ben yani mezarlık diye söylemediği için açık açık. Ben de böyle sonra tabii keşke söylemeseydim dedim. Sanki kadının hani eceli gelmiş gibi de düşünebilir. Mezar hani ile evin diyorum sana, yani mezarlığı kadının evi yapıyorum. Ondan sonra ya dedim sonra yanlış düşünebilir diye keşke dedim söylemeseydim ama bilmiyordum yani. Başka bir mezarlıkla ilgili olay, bu burada benim yaşadığım. Taksicilik yaparken Eşref Paşa'da birisi el kaldırdı. Kafası iyi. Ondan sonra valla Kızıldağ tarafı mı neydi? Yani bomboş bir taraf. Şimdi oranın nereye geldiğini bilemem yani. Ondan sonra böyle dağlık bir yerdi yani. Gidiyoruz. Yani sağ yap dedi bana. Baktım ev mev yok. Yavaşladım. Ondan sonra şimdi sağ yap dediğinin bildiği var yani. Demek ki sağa döneceğiz, orada evi adamın. Arkadaş ben sağ yapınca bir mezarlığın içinde buldum kendimi. Yani direkt orası mezarlık yoluymuş. Ben mezardan korkarım. Yani ondan sonra insanlar insana değişiyor yani. Ondan sonra tabii ben bırakıp döneceğim adama yani. Onlar benim ne işim olur? Adam da para çıkmadı, iyi mi? Beni oraya götürdü. Sinirlendim ben de. Dedim kimliğini ver. Aldım kimliğini, nüfusunu. Dedim benim durak. Ondan sonra Konak doğum evi. İşte valla 600 lira mı ne yazıyordu taksimetre. Ondan sonra kağıda da yazdım. Konak doğum evi diye. O şeyi de yazdım, miktarı da yazdım. Dedim yarın getir bu parayı, al kimliğini dedim. Sonra birkaç gün sonra geldi adam.
Doğum evinin oraya. Demek ki normalde hatırlamaz da o kağıttan hatırladı herhalde. Parayı verdi. 600 lirayı, kimliğini aldı. Ben hiç yani tahmin etmedim yani geleceğini. Çünkü adamın kafası iyiydi. Ondan sonra parasını ödedi. Böyle <laughs> orada sinirlendim yalnız. Yani müşteri olarak binene sinirlendim. Korktum çünkü bir anda kendimi mezarlığın içinde bulunca büyük bir mezarlık değildi. Zaten sakindi oraları. Dağlık bir yerdi. Hiç yerleşim yeri yoktu. Onun için korktum yani. Yardım edecek kimse yok. Yani bağırsam, çığırsam bana yardım edecek bir hiç kimse yoktu. Onun için korktum. Gerçi kapıyı açtım ben. Yani son sağ yap dendiğinde hiçbir şey yoktu çünkü orada. Gözükmüyordu. Dönmeden, içeriye girmeden şey gözükmüyordu. Dönerken ben kapıyı açtım yani. Rahat hareket etme durumu olsun diye ama bir faydası yok kapıyı açmanın. Adam da bir şey yapmadı zaten. Herhangi bir şey yapmadı. Onu bıraktım orada. Bilmiyorum nereye gitti orada. Orada mı kaldı adam? Orada mı yattı? Çünkü etrafta bir ev görmedim ben. Böyle taksicilikte yani insanın neyle karşılaşacağı belli olmuyor. Mevzu bitti burada. Bu görüntü El Limon, Dominik Cumhuriyeti'nde işte bir dağa tırmanacağız atla. İşte ben ata binmesini ne bilirim ama hep istiyordum ata bineyim diye. Ondan sonra işte ata bindik, daha yola çıkmadık. At turunun daha yola çıkmadan önceki hali. Bir saatten fazla tırmanacağız dağın tepesine. Dağın işte son tırmandığımız yerde, gerçi hep yeşilliğin içinden geçiyoruz. Yemyeşil böyle dere var falan. Yukarıya çıktığımızda aşağıya doğru bak, hani diğer taraftan aşağıya doğru bakıldığında o kadar güzel bir çağlayan var. Manzara çok güzel. Fotoğrafını çektim yakınlaştırarak. Tabii öyle fotoğraf çekince resim güzel çıkmıyor. Ondan sonra oraya inmek gerekiyor. Müthiş bir yer. Fakat ben oraya inerdim.
İnmesine çıkardım da fakat o gün için, o gün ve birkaç gün sonra gece hayatı olmazdı. Yani işte zamanım otelde geçerdi. Çünkü inerken o kadar sorun olmaz da dönüşte çıkarken o kadar yolu tabii diz kapaklarını hani halsiz kalacak insan. Gece hayatı da aksiyon da olmaz yorgunluktan, ağrıdan, sızıdan gözüm almadı. Fakat müthiş bir manzara vardı yani o şelalenin şekli böyle sanki özenerek yapılmış. Yani oraya baktığın zaman Düden Şelalesi Antalya'daki falan hikaye yani. Sanki özenerek yapılmış ama gizli, sanki gizlemiş doğa onu gizlemiş. İnsanlar ulaşamıyorlar. Benim yanımda kız arkadaş vardı. Atın 3 at gittik. O atı, her atın takipçisi var. Yani atlar başıboş değil. Ben atı kullanıyorum ama yanında müdahale etmeden bir şey olursa ata müdahale edecek insan var. Genç. Atın sahibi onlar. İndi. Kız, yanımdaki kız gençti zaten. 20'li yaşlardaydı. Onunla beraber indiler. Yani şeyler, genç ne olacak onlar için, şey kuş gibi uçtular, indiler. Görüyorum ben yani fotoğraflarını çektim. Sonra çıktılar. Onlar için sorun değildi de benim için, ben oraya inseydim çok güzel manzara, fotoğraflar çekerdim falan. Fakat birkaç günüme mal olurdu benim. Hani <laughs> otel odasından çıkmamam gerekiyordu. Yorucu olurdu. Ondan sonra çok güzel manzarası olan yerler var. Her yerde var. Hani hiç daha keşfedilmemiş yerler hala var yani. Burası da El Limon. Limon hemen bizim limonu çağrıştırdı ama orada onlarda limon diye bir yiyecek yok yani. Ondan sonra bunu dedim. Söylemiştim her resmi işte nerede çekildiğini aklıma gelirse söylerim diye. Çünkü ben de hani buraya koyuyorum zaten. Ben de gizli kalmasın yani neyin nerede olduğu. <laughs> Madem resmi paylaşıyorum onu da paylaşayım. Genelde burada içki içmedim. Gündüz çünkü öğleden sonra. Genelde alkollü oluyor <laughs> resimlerin geneli.